Sen yeter ki sen kısmetse olur, kısmetse olur.
Aşkım benim seninle birincisi böyle bazen derin böyle ailesel şeyler konuşuyoruz ya.
Hı.
Seninle konuşmayı çok seviyorum çünkü neden biliyor musun?
Ne demek?
Geçen gün aşkım bir arkadaşımla konuşuyorum, kız. İlişkisiyle alakalı bir problemi anlatıyor, tamam mı? Dedi ki hiçbir şeyimi merak etmiyor dedi.
Ne diyor?
Yani nasıl bir çocukluk geçirmişim, hani nasıl zorluklar yaşamışım, hiçbir şeyimi merak etmiyor dedi. Ya o an sen geldin aklıma. Bazen böyle sana kötü bir anımı anlatınca benimle birlikte ağlama. Ondan sonra ne bileyim böyle travmalarıma mesela çok saygılı davranma. Ya travmalarım travma olmaktan çıkacak neredeyse senin bu anlayışından dolayı. Tamam evet kedi köpek gibiyiz, birbirimizi yiyoruz. Evet tamam kıskanıyoruz o an ufak tefek bir şeyden. Çok sinirleniyoruz ama gerçekten sen benim her şeyim oldun. O yüzden senin en çok böyle
Hı.
derin sohbet etmeyi seviyorum. Bir şeyleri paylaşmayı böyle hayatımla ilgili.
Hı.
Ve aşkım bir de ne hissettiriyorsun bana biliyor musun? Şimdi mesela benim böyle şey arkadaşım vardı. Mesela eğlenmeye çıktığım bir arkadaş grubum vardır. İşte dertleşmeye çıktığım bir arkadaş grubum vardı daha doğrusu. Ne bileyim böyle sohbet ettiğim, sadece kahve içip muhabbet ettiğim arkadaşlarım vardı kız.
Hı hı.
Ondan sonra aşkım böyle birine bir şey anlatırken dinlemek için dinler ya. Anladın mı? Yani böyle seni dinlemek için dinler.
Evet.
Hemen böyle kendi şeyini anlatmak için bekler falan. Hiç seni dinlemez. Sen o kadar böyle o duygun gelişmiş ki hiç o an yani ne kendinle ilgili bir şey anlattığını duydum, ne böyle dinlemek için dinlediğini duydum. Hep benimle yaşıyorsun ya. İyi bir şey anlatıyorum, benimle birlikte mutlu oluyorsun. Kötü bir şey anlatıyorum, benimle birlikte duygulanıyorsun. Gerçekten çok değişik bir karakterin var hayatım. Ben hiç senin kadar dört dörtlük birini gör. Bak herkesin kusuru var maşallah, herkesin kusuru var.
Maşallah der.
Senin de var tabii ki ama gerçekten karakterine çok oturmuş. Kocamı övdüm. <laughs> Kocamı.
Neyini övdün? Bir daha güzelce de.
Kocamı. Ama biliyorum ki herkese karşı böyle değilsin. Bana aşık olduğun için böylesin.
Evet, sadece sana özel.
Orası başka.
Aşkım zaten herkese karşı böyle olmaz. Ne yapıyorsun?
Ay topuğum kaydı.
Herkese karşı böyle olur mu zaten?
<laughs> Tabii ki olmaz. Ya mesela geçen hani kızla burada konuşuyorduk ya. İşte şey dedi hani.
Hangi kızla?
Yeni gelen Esin var ya, onunla konuşuyorduk. Hani belki olması kim olur falan filan. Böyle hani sıkıştırıyoruz ya biz yeni gelenlere.
Ben o ama şey muhabbetini sevmiyorum mesela. Yok atıyorum işte bana soru İlayda olmasaydı kim olur? Siz kızlar onu çok kötü yapıyorsunuz bazen.
Aşkım biz yeni gelmiş.
Ha, ona okeyim.
Şipi yok vesaire. Soru konuşmak için konu yapıyoruz. Öyle bir ihtimal yok yani. Böyle dışarıda da. Neyse ondan sonra şey dedi. Ya dedi karakter olarak Görkem dedi.
Yanlış anlama dedi, hani o kadar sahipleniyor ki dedi. Normalde ben mesela çok kıskancım ama gururlandım. Anladın mı? Beni öyle bir sahiplenmişsin ki, çünkü kız geldiğinden beri bizi izliyor, gelmeden önce bizi izlemiş.
Evet, bu arada izlemiş de bayağı
Beni öyle bir sahiplenmişsin ki bak bunu demesi benim hoşuma gitti, anladın mı? Ya şunu demedi. Ya işte Görkem esmer, uzun boylu, kaslı demedi. Senin sahiplenişi dedi. Kadının sahiplenişi dedi. Bu yüzden Görkem dedi.
Evet ama bu tabii bunun için de aşık olmam lazım.
Ben de öyle dedim. Dedim ki o bana özel. <laughs> Ondan sonra böyle yaptım. Sen iyi görücüsün o zaman <laughs> dedim. Çünkü bana olan tavırları o dedim. O dedi ki evet falan <laughs> yaptı.
Diyorum ben sana. Çok güzel olmuşsun.